Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ramazan-ı Şerif hayatımıza dokunmaya devam ediyor. Güzel ahlakı pekiştirmek bu zamanlarda daha bir güzel oluyor. Özellikle yardımlaşma duygularımız daha güzel gelişiyor. Hal hatır sormalarımız, büyüklere saygı ve ihtiramımız, küçükleri sevmemiz ve onlara acımamız şu zamanların birer bereketidir elbet. Yine zekatlarımızla, öşürlerimizle, yapmış olduğumuz hayır işlerimizle duygularımız, imanımız ve güzel ahlakımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in bize hatırlattığı güzel hususiyetlerden bir tanesi de Peygamber Efendimizin güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim deyişidir. Şüphesiz insanı insan yapan, insanı meleklerden üstün yapan, insanları melekler seviyesine çıkaran işte bu güzel ahlakıdır. İmandan sonra kişinin bu güzel davranışlarda bulunması onu daha yüce makamlara çıkaracağı şüphesizdir. Güzel ahlakı biz elbette Peygamber Efendimiz'den öğreniriz. Peygamber Aleyhisselam da Rabbisinden öğrenmiştir. Kur'an-ı Kerim en güzel ahlakın örneğidir. Hazreti Ayşe annemize Peygamber Efendimizin ahlakı nasıl idi diye sorduklarında siz Kur'an okumuyor musunuz? İşte onun ahlakı oydu. Kur'an-ı Kerim bize cömertliği, yardımlaşmayı, Allah'ı bilmeyi, ahireti bilmeyi ve anne babaya saygıyı belli başlı konular olarak saymaktadır. Rabbim güzel ahlaklı yaşamayı, bilmeyi, öğrenmeyi ve de nesillerimize öğretmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.